Evet, kaldığımız yerden devam edelim. En son ne yapmıştık? Aynen o evdeydik işte. Evden sonra çıktık. O bizi oraya, o eve eşyaları bırakmamızı sağlayan abinin babası. Bizi o evin içinde gördü işte. Abi dedik böyle böyle bir abi bizi bıraktı buraya falan. Eşyalarımızı koymamıza sıkıntı olmaz dedi. Biz de Mençuna'ya çıktık geldik falan filan dedik işte, anlattık olayı. O benim oğlum dedi. Sıkıntı yok tamam dedi. Eşyaları topladık çıktık neyse. Tam gidiyoruz. Bu sefer de işte babası olan kişi <laughs> dönüşte de o bizi götürmüş oldu. Bizi Arhavi'nin o orada bir yere kadar götürdü. İşte oradan sonra otostop çekmek için yola bir durduk. Artık Batum'a gideceğiz. Otostop çekiyoruz. Adam yani 5 dakika çektik çekmedik. Adam biri bizi aldı. Bayağı Batum'a kaç kilometre kalana kadar artık? 3-4 kilometre kalana kadar falan götürdü abi. Neyse orada indik. Bu arada yani şeyiyle götürdü. Bir tane pick-up'la arka bagajda gittik yani. Uça uça gittik. Bayağı iyi güzel gittik. Hemen vardık. Neyse sonra yürüyorduk biraz. Sonra Batum'daki o sınır kapısına minibüsler gidiyormuş. 3 lira 5 6 lira para verdik işte. Kişi başı 3'er lira. Sınır kapısına kadar gittik. Sonra sınırdan geçtik. Benim kimlik sıkıntı olacak mı diye korkuyordum. Ya da sıkıntı olmadı. 50 lira verdik işte, girdik. Neyse sonra sınırdan geçtikten sonra hemen biraz parayı exchange ettik. Ondan sonra minibüse binmeyelim dedik, otostop çekelim dedik. Sonra otostop çekemedik. Bir türlü almadılar. Biz de geri döndük. Minibüse bindik. İşte 1 lari. O da 2 liraya tekabül ediyor. Birer lariye geldik Batum merkeze. Sonra bir teyze bize sordu McDonald's'a nasıl gideriz diye. Göster, tarif etti. McDonald's'ın olduğu yerde yani otobüse bindirdi falan filan, işte McDonald's'ta yedik. Oradan şeye geçeceğiz. Kasinoya geçeceğiz. Eclipse'e. Eclipse diye bir kasinoya. 2,5 kilometre ötede. Yürüyerek oraya gidiyorduk. 1-1,5 kilometre yürüdük işte. Sonra biraz yorulduyduk. Mola verdik dinlenmek için. Sonra işte ben sigara içiyorduk. Otostop çekeyim dedim. Belki biri durur otururken. Bir tane taksi durdu işte. Türk müsünüz falan filan. Adam 5 senedir 5 sene Türkiye'de yaşamış ama Gürcü. Ondan sonra gelin dedi, ben sizi dedi, Eclipse'i boş verin dedi. Ben dedi Radisson Blu'nun kasinosuna götüreyim dedi. Hem orada kalacak yer de var dedi. Güvenli orası dedi. Polis molis var dedi. Hani sıkıntı olmaz dedi. Sizin kalacağınız yerlerde hırsız mırsız çok dedi. Bizi arabasıyla aldı. Radisson Blu'nun oraya kadar getirdi. Çadır kuracağımız yeri falan gösterdi. Sonra Radisson Blu'ya girdik. 50 liraymış. Parayı da vermeyi göze aldık. Tam giriyorduk. Yaşımız tutmuyormuş. <laughs> 21 yaş girebiliyormuş. Sonra bizim iş yalan oldu. Çıktık oradan. Çantamızı bir Türk restoranına bıraktık. Sonra dolaştık biraz. Sonra geri aldık çantaları. Şu an McDonald's'ta öyle yemek yedik. Birazdan çadır kuracağız, yatacağız, uyuyacağız. Bu kadar.